Benim oyuncularım kaliteli oyuncular. Bunları da başaracaktır, yapacaktır zamanla. Tabii eksiklere değinecek olursak ilk 11'den 5-6 tane eksiğimiz vardı. Ama ben oyuncularıma şunu söyledim. Yani ben eksiklere asla sığınmıyorum, sığınmayacağım da. Diğer oyunculara şunu söyledim, diğer oyuncularımıza. Sizin devreye girmeniz lazım. Biz 24-26 kişilik büyük bir aileyiz. Bugün de 3 tane stoperimiz sakat, Mücahit oynattık stoperde. Ufu oynattık sol bekte. Gayet başarılıydılar. Demin dediğim gibi önde topu tutamazsanız, tercihlerde biraz hata yaparsanız o pozisyonlara girmeniz zorlaşır. Rakibimiz BURSASPOR bir iki tane pozisyona girdi, özellikle ikinci yarıda. Birinci yarı çok kısır geçti. İkinci yarıda bir iki pozisyona girdi. O da yine bizim tercih hatalarımızdan. İşte mesela faul kullanıyoruz. Faulü kaptırıp o bize pozisyon oluyor. Onun için çok kısır bir maç oldu ama mücadele dozu, mücadele gücü çok yüksek bir maç oldu. İki takımı da tebrik etmek lazım. BURSASPOR gerçekten çok cansiperhane mücadele etti. Benim oyuncularım da savaştılar. İki takım da savaştı. Sonuçta birer puan oldu. BURSASPOR eğer böyle mücadele ederse, ki edecektir biliyorum. En azından cami olarak, takım olarak, başındaki teknik adam olarak buradan kolay kolay kimse galibiyet çıkaramayacaktır. Bugün onu gösterdi BURSASPOR. Benim oyuncularım da kolay kolay yenilmeyeceğimizi gösterdiler. 11. maç belki kazanmada sıkıntı yaşıyoruz ama 11. maçta 11 maçta bir mağlubiyet aldık. Dolayısıyla kazanılan bir puanı deplasmanda kazanç olarak görebiliriz. Yani biz uzun vadeli bakıyoruz bu olaya. Çünkü Erzurum'a Ankaragücü, rakiplerimiz Ankaragücü, Eyüp, Samsun, Manisa bu tarz takımlar gelecek. Oralarda yapacağımız performanslar, alacağımız galibiyetler bizi zaten bir üst lige taşıyacaktır diye düşünüyorum. Uzun vadeli soluklu yolda bu tarz sonuçlar alınacaktır. Biz standardımızı devam ettirerek, özellikle de sakatlarımızı iyileştirerek, kadro derinliğimizi iyileştirerek yolumuza devam etmek istiyoruz. Ben şu konuda çok inanıyorum. Oyuncularıma bunu da söyledim, camiaya da söyledim. Mutlaka ve mutlaka bu takım inşallah Süper Lig'e çıkacak. Ben buna yürekten inanıyorum. Oyuncularıma çok inandığım için söylüyorum.